Merhaba, biz Pedasa'dayız. Bugün Nail Baba buraya pikniğe gelecek. Adrian, hadi gidelim.
Arseny biraz bekle, ben zombiyi öldürüyorum. Eminim Nail Baba gelince bize haber verecek.
İşte Omnomlar piknik yerine geldik. Burada piknik yapabiliriz. Mangalımızı buraya koyalım. Üzerine yiyeceklerimizi de bırakalım. Sucuk, et, balık, biraz da sebze koyalım. Kırmızı biber, domates, bir tane daha büyük domates ve son olarak da mısır. Sıra mangalımızı açmakta. Şimdi biraz da çevirelim. Mangalımızdakiler pişene kadar benim de ellerim kirlendi. Onları yıkamaya gidiyorum.
Ne kadar lezzetli omnomlar.
Evet evet zombi. Benim için de güzel bir mangal var. Ho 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 ho. İştahla onları yiyeceğim. Ho ho ho. Omnomlar için yem. Evet evet yem. <laughs>
Aa, ne oldu burada? Aa, aa. Aa, kaçtı, kaçtı. Aa. Hemen Adrian'ı aramam lazım. Skype. Çok acıyor, çok, çok, çok.
Merhaba Nail Baba. Animatronikler ve zombiler mi saldırdı? Hadi Arseny, Nail Baba'ya yardım etmeye gidiyoruz.
Aa, bu Freddy.
Zombiyi kafese koyalım. Belki canlanır.
Kafasını buldum. Adrian.
Artık çıkamaz.
Freddy nerede?
Bir daha yapmayacağım.
Emin değilim.
Seni de buraya.
Om Nom, sen de korkma. Şimdi Nail Baba'yı çağıracağız. Nail Baba, pikniğe hazırız.
Burada otur. Seslenme bana.
Merhaba arkadaşlar. Teşekkür ederim. Beni kurtardınız bunlardan. Ama bütün yiyecekler yere döküldü. Bunlarla ne yapacağız?
Üzülme, bizde sağlıklı yemek var.
Ne var?
Şimdi bakalım. Bizden elmalar var.
Harika.
Bir tane sana, bir tane de bana.
Teşekkürler.
Bir tane de bana.
Benim bu kadar iyi arkadaşlarım var ise ben hiçbir şeyden korkmam.